Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem misafirler, bacı kardeşler, muhterem protokol, değerli ve aziz Duzxurmatı'dan Yengice, Bastamlı ve Abbud teşkilatımız. Bugün burada bulunan insanlar iki yıl öncesi bugüne kadar en zor durumda, en zor günlerde bizimle idiler. Bugün bu insanlara bir teşekkürde borçluyuz. İşte bugün bu yeni makarımızda bu yığışmağımızın sebebi sizsiz, sizi çok emeğiniz var idi. Desteğiniz olmasaydı biz bugüne yetişmezdik. Allah razı olsun sizden. İki yıldır beraberce çalıştık. Davamıza inandıyız. Birlik beraberliğimize ve projemize inandıyız. İnşallah bugünden de sonra bu büro, bu makar sadece benim ya da bizim değil, hepimizindir. Yengice, Bastamlı, Abbud gençleri her zaman bu makarın kapısı açık özleri için, muhtelif faaliyetler yapmak için. Muhterem huzur, bu iki yılda təhaddiyat çok idi, zorluk çok idi. Her zaman bize yardımcı olan, bugün fırsatla teşekkür etmek isterim özünden. Üstad Murad, Talebe Birliği Başkanı yardımcı oldu bize, Yengice için, Bostanlı için, inşallah gelecek günlerde de Abbud için ittihat kurmağının çok rolü var idi. Bizim geçmiş yıllarda rahmetli Bayrak şehidimizin tuttuğu yolu devam etmeye ısrarlıyıq. Hiç ayrım yapmadak, herkesi kucaklayarak yolumuza devam edeceğiz. Aynı zamanda ben teşekkür etmek istemiyorum. Sizinle beraber yeni bir döneme geçirik. Allah'ın izniyle gelecek günlerde yapılmış olan seçimlerden sonra Irak Türkmen Cephesi içinde ve bölgelerimizde etkimiz daha fazla olacak. Çünkü hiçbir zaman biz yalnız değiliz. Arkamızca bir güçlü millet var.
Ve bunu da demek isterim. Bizim projemiz sadece seçim projesi değil. Seçim projesinden daha büyüktür. Projemiz bir nesil yetirmektir. Gençlerimize köylerini, bayraklarını, dillerini öğretmektir. Bu proje seçimden daha üstündür ve daha kalıcıdır. Seçimler geli geçer, birkaç ay sonra biter. Ama bu proje bakidir. Temennim bu birlik beraberliğimize muhafaza edək. Çok kişiler var, çok taraflar var bu birlikten rahatsızdılar. Biz hiçbir zaman izin vermərik. Bu birlik beraberliğimiz bozulsun. Bizim aramızda mezhebi tefrika yoktu, manatiki yoktu. Düz hurmatı bir bütündü. Türkmen milleti birdi ve bir kalacak. Buna eskiden rahmetli şehidimiz tekit etti. Bugün de biz tekit etmekteyiz. Gelip bugün seçimler mahanasıyla bizi ikiye bölmek, bizi parçalamak, bu birliğimizi dağıtmaya hiç izin vermərik. Dediğim kimin seçimler hassas bir dönemdi ama Allah'a şükür biz de vaiyik. Üstümüze olan oyunları iyi bildik ve kanşarında durmağa da gücümüz var. Bakın Muharrem ayıydı. İmam Hüseyin bize her vakit hakkın yanında olmak, birlik beraberliğe, fedakarlığa davet etmişti. Bugün de biz burada toplanmışıq ve bu sofranı İmam Hüseyin'in ruhuna ithaf edirik ve tekit edirik bu birlik beraberlik devam edecek. İnşallah İmam Hüseyin'in yolundayıq, davasına sahibik, Türkmen davasına da sahibik. Allah razı olsun sizden. Bugün de bizi yalnız koymadınız. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Irak Türkmen Cephesi Selahaddin İl Başkan Yardımcımız Sayın Suad Akil, Öğrenci Birliği İl Başkanlarımız, değerli protokol, aziz Bayat köylerinden, Düzxurmatı'dan vatandaşlarımız, şahsiyetlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle İmam Hüseyin'in tadhiyasıyla yazılan bu tabloda tabii biz bunu anlatmaya ne aklımız, ne gücümüz, ne de kabiliyetimiz yeter. Çünkü bu dünya akışını, dünyanın düzenini değiştiren ve bir yeni bir başlangıç yolu bize gösterilmiştir. O da İslam içinde kendini bilerek dava yoluna feda etmektir.
Ve Türkmen milleti Irak içerisinde her zaman mazlumiyet altında kaldığı için hakiki İmam Hüseyin'in yolundan gittiler. Rahmetli şehidimiz Ali Haşim bilirdi şehit oldu, bilirdi orada partlama olabilir vesaire. Ama İmam Hüseyin'in yoluna hakikaten gittiği için en son canını orada verdi, bir bayrak oldu. Bir gün Bağdat'a gittiğimizde, Bağdat'tan Kerkük'e geldiğimizde orada bir bayrak dalgalanı o yolun devamıdır işte. Onun için Türkmen milletinin her ferdi bir Ali Haşim'dir, bir bayraktır. Başbuğ Alparslan Türkeş'in rahmetli buyurduğu teki, her biriniz bir Türk bayrağısız, bayrağı lekelemeyin, kirletmeyin, yere düşürmeyin. Onun için her birimiz bir bayrağıq. Kimse demesin, bu ben yaparım, beni ilgilendirir. Sen bu millete mensupsan, bazı şeyler var, hakkı yoktu yapasan. Bu millete mensup ise ve kabul edirse ve Türkmensen, Müslümansan, gerekin bu milletin kuralına ve kaidesine ve şehitlerine ve bayrağına, her şeyine hürmet edağın. Onun için bizi hiçbir zaman kimse ayıramaz. İster bölge olsun, ister mezhep olsun, ister renk olsun, ayıramazlar, yapamazlar. Bu projeler bundan önce de yapıldı. Kısa bir ifade içerisinde nefesi kısaydı, başarısız oldu. Ve bundan sonra da bizler bir el birliğiyle başarısız, başarısız edeceğiz inşallah. Bugün Türkmen Eli Öğrenci Gençler Birliği, Üstad Akil sağ olsun, konuştuğu gibi biz boynumuzun borcudur. İster Yenice'ye, Bostanlı'ya, Abuda, Duz'a ve bütün Karanaz'a, Biravçılı'ya, orada bulunan bütün köylerimize hizmet etmek bizim boynumuzun borcudur. Çünkü biz büyük olduğumuzda, küçükken teşkilata girdiğimizde bizi Türk dünyası sevdalılığıyla büyüttüler. Kızıl Elma sevdalılığıyla büyüttüler, Turan sevdalılığıyla büyüttüler. Biz bölgelerimizi görmeden önce aşk ettik, yaşadık. Ve hamdolsun da zaman içerisinde bütün köylerimizi, Türkmeneli bölgesinde her yerde mantakalarımızı karış karış yazdık. Biz sizleri görmeden, tanımadan önce sevdik. Bir dakika evvel sizlere kavuşmak istedik. Elhamdülillah bir gün el birliğiyle, tabii tek başımıza yapmamışıq. Sizlerin desteğiyle bir gün orada o teşkilatları oturttuk. İnşallah daha büyük edeceğiz olsun Allah'ın izniyle. Fazla uzatmak istemiyorum. Dünya sıcaktır. Ama son diyeceğim budur. Bizim Irak içerisinde bilirsiniz her taraftan üzerimize ciddi bir baskı var. Çok çalışmamız lazım. Gece gündüz çalışmamız lazım. Sadece sabah bir görevimiz var teşkilatta, onu yapak eve gidelim, böyle olmaz. Hakikaten istirsek biz hakkımızı alak, o bölgelerimizi tekrardan döndürek, o bu bayrağın altında toplayağın çok yorulmamız lazım. Her vatandaş, her vatandaş, sorumlular bir on kat yorulması lazım. Vatandaş da gerek kim yorulsun, elini de şalta koysun.
Çünkü yoksa o bir milletler zaten hep geçirir, daha fazla geçirir bize. Ben kırk gün önce Erbil'de bir şey dile getirdim. Bazen bize deyirler nüfusumuz azdı. Vallahi siz az milletvekili çıkardıpsınız, olmadı çıkardıpsınız. Olabilir. Olabilir. Her ailede şehidimiz var. Her yerde sıkıntımız var. Hiçbir yerde bir müdür amımız, bir bakanımız yok da devlet imkaniyatından faydalanağın gelsin çalışsın bizim için. Hepsi devletin başında oturuplar. Devletin arabasını, parasını, imkaniyatını, muzafını kullanırlar özleri için. Bütün malumat hepsi özlerine gelir. Ne var ne yok sırriyat devlet içerisinde biz bilmiyoruz. Kabine vüzare içerisinde ne döndü bilmiyoruz. Onun için o devlet imkaniyatından faydalanıp daha fazla öge çıkırlar. Ama ben bunu demek isterim. Tabii az olabilir, milletvekilimiz az olabilir, il meclis üyemiz az olabilir. Ama biz hepsinden fazla fedakarız. Bu toprağın ve bu vatanın birlik beraberliğini sağlamışıq, canımızı siper etmişik, koymamışıq bu vatan bölünsün. Biz bunu her zaman öge sürmemiz lazım. Ve bunu da fakr ederiz ve minnet ederiz başlarına. Biz bu vatanın hakiki evladıyız. Biz bu vatanın fedakar insanlarıyız. Ve gene de bu vatana ve bu millete muhafaza etmeye son nefesimize kadar mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah sizlerle beraber. Allah razı olsun hepinizden. Allah milletimizin yardımcısı olsun. İnşallah bu milletin bakışı ve gençlerin duruşuyla, imanımızla, sebatımızla bayrağımızı daha yükseklere kaldıracağız. Çok sağ olun.